Hepinize merhaba arkadaşlar. Evimizde şu an kuş var. Size birazdan göstereceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu durumdan zevkliyim. Niye derseniz çünkü hayvanları beslemek çok iyi bir şey. Şimdi de onu besleyelim.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz. Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En temizi de karakola giriyor. Umutların yalan olabiliyor.
Her videoda ölmemi istiyorlar ama yaşamak için bir sebebim var. Bu yüzden kimse beni öldüremez. Allah'ım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.
Kıskanırım, kızarım, trip atarım, küserim ama asla seni bırakmam.
Umarım bir gün dermanı bende olan bir derdin olur. Önce umut sonra unut. Gel de kipriklerimi kurut. Sanma gittin o yabancı eller seni benim gibi korur. Aşk ateşte oynamak gibidir, biri kul diğeri köle olur. Yıkıla yıkıla.
Nerelisin lan sen?
Türkiye.
Ha, Türk çocuğu.
Niye, sen nerelisin?
İsrail.
<laughs> Orospu çocuğu.
Saçımı kesiyorum. Çek. Saçım bitti. Çek. Arkadaşlar, sizce saçım nasıl olmuş? Babam kesti.
Ne sözüne inanırım ne de bir yeminine. Kendinden o kadar eminine. Güvenmem uymuyorsa zeminime. Bugününe yaz beni, yokum ölümüne.
Duydum ki bensiz çok kötüymüşsün, söylesene. Seçtiklerin mi üzdü seni, vazgeçtiklerin mi?
Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Ne ağlar ne gülersin, bir ölü.
Rumbada rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Tuttur tuttur baby.
Haydi Allah.
Rumbada rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Tuttur tuttur baby.
Haydi Allah.
Beni çekemiyorsunuz, bari halay çekin.
Duygularım harap oldu, duygularım ve kaçtı uykularım. Benim kaygılarım var, acılarım. Tükenmeyen ayrılık sancıları zamanla demir aldı gönlümün yolcuları.
Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Gelme üstüme bir sal beni. Sen de
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold, as long as you
Sokağa çıkamıyorum. Gacıya yazamıyorum. Evde deliriyorum. Berkcan'ı arıyorum. Açmıyor, açmıyor. Delireceğim, açmıyor, açmıyor. Delireceğim.
Ben bu yolu yalnız da yürürüm ama benim derdim sana yol kenarındaki çiçekleri göstermek.
Suç bende ya da yalanlarda, ya da yanıp kül olmuş yangınlarda. Bir bendim kendimden geçtim.
Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne. Bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne. Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne.
Gitsem mi kalsam mı, bu rüyadan uyansam mı? Çok tatlı geliyordun, yalanlarına kansam mı? Gitsem.
Ben geldim sana ama engeldi zaman. Kalbin buz gibi benden uzak. Anlattım derdimi bitiremedim, ağladım.